Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fatih'le Çuçu Charlie oynayacağız. Ama bu başka. Hadi başlayalım.
Yani bu
Şurayı biz açtık da yorulmayın. Yorulmayak diye. Bak çünkü şurada şalter var, açabilirsiniz. Şimdi gel Fatih.
Şimdi biz Biz bir oynadık, tamam mı?
Bindin mi, gidelim. Çok eskiden.
Hı, bir de
Nereden o Çuçu Charlie?
Çocuk şurada bir yerde de.
Ne bu? Geliyor. Bak. Gel bak, şu evlere girelim. Ya bas ya, bas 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 bas. Bas ya da geliyor geliyor geliyor. Hadi. Hadi. Hadi sık. Neyse, bunun mermisi bitmiş. Ben öbürüne geçtim.
Abi değil hala.
Biliyorum. Hadi sen öbür tarafa.
Hadi kısa evi. Hadi kısa.
Hadi anca gidersin. Gel Fatih şurada. Gel Fatih şu ev. Şu eve. Bas bas. Bas.
Nasıl bastı? Nereden basıyorsun?
Bekleyin abi. Fatih'e bir şey geliyor.
Bu diş boku yok.
Burada şey var. Bunları al. Bu hurdalar gibi bir şey görürsün. Al. Gel. Öbür eve, öbür eve. Ya Fatih, öbür eve. Ha, orada bir tane daha. Bir tane daha orada. Gel şimdi.
Sen.
Gel. Burada Çuçu Charlie. Çuçu Charlie. Hadi dur lan. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Lan kapıyı aç. Şerefsiz, kapıyı aç diyorum.
Gidelim abi, trene gidelim. Kurban olayım.
Gel trene. Charlie de bir bokuma bir şey yaptırmadı. Gel.
Abi çabuk, abi çabuk. Gidelim gidelim. Ortaya gidelim. Abi Korkuyor ya.
Dur ya da ya. Hadi burada durak mı? Bekle. Burada durak, gel. Gel.
Niye?
Hadi gel la, korkma la. Dur la, şunları yapak. Trene biraz upgrade. Buradan nasıl çıkıyorduk, tamam ha. Gel Fatih.
Nerede?
Gel la.
Neredesin?
Evet.
Bak mı? Eve Kapısı nerede? Anana.
Gel.
Onun kapısı nerede abi?
La burada burada gel.
Biz buraya girdik mi abi?
Senin kafanı sıçayım, oradan gel girdik ya. Hatta çuçu çağrı gelmişti ya. Kafanı sıçayım ne diyeyim başka.
Ha, burada bir tane durdu.
La gel la. Gel öbür eve. La gel gel gel. Evin içine gir. Senin kafanı sıçayım. Kafanı sıçayım.
Siyah çıkarsam kaçayım mı?
Fatih bekle la. Daha gitme, ben evlere gideyim. Öyle gidelim.
Abi senin değene kadar tutu sayı da yani.
Benzin nerede lak?
Bak sen değene kadar.
Dur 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 bir dakika.
Hayır tutu sayı yani korkma.
Sıkma sıkma.
Tutu tabii mi ben yaptım?
Hı.
Anana. Yapma ya. Abi böyle karşıma.
Fatih gelsene oğlum la.
Abi karşıma böyle bir şey çıktı.
Dur lan.
Ondan çıktı.
Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Ve bay bay. Bekleyin arkadaşlar.
Yalnız abimin kulağımı duydum. Abi oyundan çık. Çıksana.
Dur la bir dakika. Şuraya gideyim, trenlerde alışık yapayım.
Ne yapıyor?
Fatih oyundan çıkmış. Arkadaşlar videomuz bu kadardı, bay bay.